Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, burada mısınız diyoruz ve 7 Eylül'deki biliyorsunuz ki bir ay tutulmamız var. Bu ay tutulmamızda Başaklar uzun zamandan beri beklediğinizde varsa hayatınıza geliyor. Para da geliyor, aşk da geliyor, işte geliyor, dostluk, her şey sizin hayatınıza bir anda girebilir çünkü buradaki büyüme aşaması diyoruz. Artık daha ileriye doğru adım atacaksınız. Sizin harflerinizi de incelediğimizde ay tutulmasında sizler özellikle şaşıracağınız bazı konularda olacaktır. Ailenizle birlikte bir şaşkınlığa da girebilirsiniz. Geçmişte kim sizin canınızı yaktı ya da siz mi can yaktınız? Geçmiş şikayet etme diyor. Çünkü bu ay tutulması sizin şikayet etme zamanınız değil. Şikayet etmeyeceksiniz. Ego taraflarınız varsa bunları törpüleyeceksiniz. Hak yemişseniz veya hakkınızı yemişlerse bunların karşılığını alacaksınız, karşılığını vereceksiniz. Buradaki bilincinizde veya sizi zoran sıkıntı ne varsa bunlarla birlikte kurtulmak için bir yol arayışının içerisine de girebilirsiniz. Çünkü burada artık sistem bunu istiyor. Diyor ki burada kendin ektin, kendin biçtin. Ama diğer taraftan da her şeyi Allah'a bırakıyorsunuz. Evet, her şeyi Rabbinize bırakıyorsunuz. Ama burada sizin o yükünüzü azaltacak güzel dostlar, güzel ilişkiler alanınızda genişletebilirsiniz. Çünkü bereketli bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Çünkü bu ay tutulması bir bereket ayıdır sizin için. Bu bereket ayı kariyerinizde, iş alanınızda, aile alanınızda bereketiniz yağmur gibi yağacaktır üstünüzde. Onu iyi değerlendirmesini bileceksiniz. Geçmişte yaptığınız hataları tekrar yapmamaya özen göstereceksiniz. Kariyer gelişiminde büyüme, bir işte çalışıyorsanız kariyer değişikliği de aramak için de ideal bir zaman değildir. Aman aman dikkatli olmanızı öneriyorum. Ortaklık, işbirlikler, kimileriniz ortaklıktan ayrılabilir, kimileriniz ortak olduğunuz kişiyi de sorgudan geçirebilirsiniz. Burada çok dikkat edeceğiniz süreç bekliyor. Aşk ve aile ilişkilerinizde özellikle bu ilişkiler için zorlu bir zaman olabilir. Buna dikkat edeceksiniz. Yaşlılarla ve kardeşlerle ve diğer sevdiklerinizle ilgili sorunlar olabilir. Gerektiğinde uzaklaşmaya çalışın ve iletişiminde açık olun. İlişkinizde bir sonraki seviyede taşımayı düşünüyorsanız da dikkatli olun diyoruz. Bu yüzden de sabırlı olun. Evliliğinizle ilgili soru işaretleriniz varsa bu süreç içerisinde aileniz, çocuklarınız, evliliğiniz merçek altına alınıyor. Bu yüzden de daha dikkatli ve sabırlı olursanız sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar daha adımlarınız da sağlam olacak. Para alanınızda çok çok yeni fırsatlar elinize geçecektir. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.